Bu hafta hamileyken aldığım kıyafetlerden bahsedeceğim. Herkese merhabalar efendim. Bu hafta sizlerken hamileyken yaptığım kıyafet alışverişinden birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü benim yaptığım ve maalesef ki gereksiz para harcadığım bazı şeyler oldu. Siz bu paraları harcamayın, ben yandım, siz yanmayın diye birkaç tane nacizane böyle bir e, fikrimi sunmak isterim size. İlk hamile kaldığınızda zaten böyle hemen de bir alışveriş mi yapmam lazım acaba düşüncenize girmenize hiç gerek yok. Çünkü İlk üç ay, dört ay, hatta bazı şanslılar beş aya kadar hala dolabından giyinebiliyorlar. Kilo almadıkları için, vücutları çok değişmediği için. Ama e, en başlarda da yine ister istemez şey oluyor. E, işte normal evet tişörtünüz oluyor, pantolonunuz oluyor ama artık karnınızda böyle bir canlı olduğunu, içinizde bir canlı olduğunu bilmek böyle insana farklı hissettiriyor ve çok fazla karnınızı sıkan şeyler giymek istemeyebiliyorsunuz. O noktada işte e, beli lastikli şeyler giymeyi tercih edebiliyorsunuz. Taytlarınızı giymeyi tercih edebiliyorsunuz. Ama böyle hani kotunuz ya da kumaş pantolonunuz varsa da bunu da aslında çok rahat değerlendirebilirsiniz. Belki e, denk gelmişsinizdir, belki gelmediniz bilmiyorum. Benim en çok böyle hani işimi kolaylaştıran şey şu gördüğünüz saç tokası oldu bu süreçte. Daha hani böyle e, hala bütün pantolonlarım olurken ama böyle bir tık da karnım geniş olsun isterken bayağı bildiğin şu saç lastiğine şöyle iki yapıp şu hani bir düğme kısmı oluyor, bir de geçirme kısmı oluyor ya, şöyle geçirme kısmından geçirip şu kısmını da şeye geçirdiğinizde, düğmenize geçirdiğinizde bayağı şu kadar bir genişletmiş oluyorsunuz. Daha büyük bir lastiğiniz varsa daha da büyük, yani daha geniş bir lastiğiniz varsa daha da geniş yapabiliyorsunuz. Üzerine bir de böyle bol bir tişört giydiğinizde sizi dediğim gibi üç ay, dört ay, belki de beş ay bu süreçten bir pantolon alma, beli lastikli bir şeyler bulma sürecinden kurtarmış oluyor. Beni açıkçası üç üç buçuk ay falan kurtarabildi bu. <laughs> Çünkü yani böyle bir hafta boyunca, bir hafta boyunca diyorum pardon. Normal ben bu şekilde hayatıma devam ediyordum. Lastiğimi takıp bütün pantolonlarımı giymeye devam edebiliyordum. Sonra o bir hafta artık tayt mı giydim yoksa evden mi çalışıyordum hatırlamıyorum. Biliyorsunuz pandemi süreci de olduğu için. Bir sabah işe gitmek için kalktım, pantolonu giydim ve pantolonum yukarı çıkmamaya başladı. üç üç buçuk aylık falandım herhalde o zamanlar. Bayağı kalçamın altında lops diye kaldı arkadaşlar pantolon. Çünkü o bir hafta içinde e, vücudumun bana attığı en büyük <laughs> kazıktı ve ben hiç bunu fark etmedim. Puf diye ben yanlara doğru genişlemişim. Genelde de derler ki kız çocuk kalçayı genişletir diye. Valla bende doğruydu, artık koca karı şey deriz bunlara ama bende bu oldu, bilmiyorum sizde olanlar var mı? Erkek çocuğu olanlar da bu oldu mu ne olur bir aşağıda yorumlara yazsanıza, bu benim en merak ettiğim şeylerden biri. Böyle olunca tabii ki de Hani birazcık daha tight'la şununla bununla ben hayatımı yine sürdürebildim ama tight'la kombin yapmak da işe giderken özellikle daha zor olduğu için bir şeyler artık almalıyım dedim. O süreçte de vallahi gebelikle ilgili, <laughs> hamilelikle ilgili tekstille uğraşanlara çok saygılarımla anıyorum. Ee, aşırı pahalılar arkadaşlar. İnanamadım yani Trendyol'dan ben baktığımda ya zaten birkaç ay giyebileceğim bir pantolona yazdıkları paralar, birkaç ay giyebileceğim bir tişörte yazdıkları, tişört yine belki sonra giyilir de yazdıkları paralar inanılmazdı. Bu noktada canım L C Waikiki ve Defacto'ya öpücüklerimi sunarak teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten aralarında en uygunu oydu. Çok ucuz mu kısmına bir şey diyemem. Bana ucuz geldi açıkça söyleyeyim. Yani belki diğerlerini gördüğüm için ucuz geldi. Sonuca bakarsak yani yine de bir maksimum dokuz ay kullanacağınız bir şey için o paralar ucuz mu da tartışılabilir. Ama bu süreçte maalesef ki evdeki eşyalarınızla benim gibi <laughs> idare edemez bir noktaya geldiğinizde satın alma yapmanız gerekiyor ve bu noktada L C Waikiki ve Defacto acayip işime yaradı. Onların hamilelik şeyleri, e, reyonları. Hem her şey acayip güzel görünüyordu. E, hani her, hem de bence uygundu. Peki e, neye zorlandın o zaman? Aysel ne güzel işte L C Waikiki'de bulmuşsun, Defacto'da bulmuşsun derken ben şöyle bir yanlış yaptım. E, ben yaptım siz yapmayın diye efendim sizlere sunmak isterim. Şöyle hamilelik reyonundan alacağınız her şeyi aslında e, bedeninizde almanız gerekiyormuş. Keşke bu bir yerlerde yazaydı da ben de bileydim, öyle alaydım. Ben çok zeki olduğum için e, ilk pantolon ve tişört siparişlerimi verirken şey olarak verdim. Şimdi ben e, small mesela benim üstüm. E, sonuçta ben bir kilo aldım ve artık hamile olduğum için medium almalıyım diye düşünüp aldım. Pantolon normalde işte otuz altı alacaksam otuz sekiz almalıyım diye düşünüp aldım. Arkadaşlar bu insanlar akıllı insanlar, bu tekstili yapan insanlar zaten bu öngörüde bulunmuşlar. Demişler ki bu small hamileye göre small'dur. Ona göre zaten alır bu insanlar diye, ama ben bunu düşünemediğim için, her şeyi büyük aldığım için ilk siparişlerimde gelen her şeyim bosboldu arkadaşlar. Ve ben bunların bol olduğunu bile şöyle anlayabildim. Hala anlamıyorum, düşünün. Öyle bir zeka. E, pantolonları şimdi ilk giydiğimde bilirsin hamile pantolonların kumaş olur zaten, böyle karın bölgesi falan. Ee, çok da anlamadım ya, oldu herhalde falan dedim. Azıcık da bol rahat oluyor dedim. Tişörtü giydim. Ya tişört sanki büyük, biraz büyük ama zaten benim karnım çıkacak ya, her dakika tişört mü alacağım dedim. Giyindim, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Arkadaş işe gittim, akşama eve gelirken bildiğin pantolon düşecek.
Tişört elbise olmuş. Çünkü bu pantolonlar daha hamileler daha da rahat edilsin diye bol likralı yapılmış. Haklı olarak, ki çok mantıklı bir şey olarak. Çünkü hani bu kişi bunu alacak ama aylarca da kullanacak ya, her genişlediğinde birazcık da pantolon da genişleyebilsin diye insancıklar bunu düşünmüş. Ben düşünemedim. Pantolonlar arkadaş şalvar oldu. Tişörtler beni daha doğru düzgün karnım bile yokken iki katı gösterdi ki karnım varken bile, yani şöyle söyleyeyim, şu benim üzerimde görmüş olduğunuz tişört. L C W iki'ydi diye hatırlıyorum. Ee, medium aldığım tişört. Bakın dokuz aylık hamileyim. Ee, bayağı bir böyle dokuz ay daha beklesem <laughs> herhalde. Anca bu tişörtün içini doldururum. Öyle büyük almışım yani. Ee, düşünemedim. O yüzden de benim size buradan nacizane tavsiyem, hamilelikle, hamilelik reyonundan aldığınız zaman, bakın normal bir şeyden bahsetmiyorum. Hamilelik reyonundan aldığınız tişörttür, pantolondur, elbisedir, kendi bedeninizde alın. Ben sonraki siparişimlerimde, çünkü bunlar dedim ki hatta bu arada şöyle söyleyeyim. Bu iki pantolonu aldığım işte iki büyük beden, hani medium beden tişörtü katladım koydum. Dedim ki nasılsa ben daha genişleyeceğim, o zaman bunları koy, giyerim diye dolabıma koydum. Onlar hala dolap bekliyor. Bunların üzerine gittim kendi bedenimden iki tişört daha farklı sipariş verdim. İki pantolon daha fazla farklı sipariş verdim. Doğuracağım, hala o tişörtleri ve o <laughs> pantolonları giyiyorum. Maalesef ki ilk aldıklarımı olacağı kadar hala genişlemedim. Öyle maalesef ki demeyeyim, bu da çok saçma oldu. Yok, iyi ki o kadar genişlemedim de. Yani anlatmaya çalıştım, boşa gitti evet o paralarım. Yapacak da bir şey yok yani. Başımın gözümün <laughs> sadakası olsun, kendi salaklığım diyeyim de. Sizin de o yüzden e, kendi bedeninizde almanızı öneririm. Ben bu arada çok aşırı aşırı bir kilo da almadım gerçi. Öyle de bir durum var. Belki çok daha fazla kilo alsaydım ilerleyen süreçte daha büyük bir bedene ihtiyaç duyabilirdim. O yüzden böyle çok net de kesin de konuşmayayım ama ilk başlarda en azından yapacağınız alışverişte kesinlikle kendi bedeninizden almanızı tavsiye ederim. Bunun dışında ben açıkçası hep kafamda şunu kuruyordum. Ben e, dolabımdan, işte ne bileyim Buğra'nın dolabından en azından tişörtlerini giyerim diye düşünüyordum. Elbiselerim vardı, elbiselerimi giyerim diye düşünüyordum. Hiçbirini giyemedim. Nedenini yine açıklayayım size. Çünkü şimdi Buğra'nın tişörtü evet large, çok güzel ama mesela doğal olarak düz kalıp inen bir tişört o. Yani normal bir tişört bildiğimiz üzere. Şimdi ben Buğra'nın tişörtünü giydiğimde arkadaşlar tişörtün omuzları aşırı büyük oluyor ama bel kısmında böyle fıt diye yapışıyor.
Çünkü düz iniyor ve benim aslında kilolu ve e, genişleyen kısım bel kısmım. Bu sefer de böyle bir tuhaf duruyor. Bir hoş durmuyor. Yani giyilir mi? Giyilir. Belki daha minyon bir kız olsaydım daha kolay olabilirdi. <laughs> Ya da Buğra daha da iri olsaydı ama her türlü o kalıptan olmuyor. Ya da elbiselerimi denediğimde mesela aa buradan sonrası bol ya niye olmasın ki diye düşünsem de e, ilk genişleyen kısımlarınız açıkçası kalçanız ve göğsünüz sütte dolması gerektiği için bu sefer de böyle bir tuhaf duruyor. Yani üstünüz bir yapışıyor. E, elbisenin altı ne kadar bol olursa olsun hamile elbisesi olmadı ve sizin o ilk hamile kalmadan önceki bedeniniz olduğu için böyle bir pırtlıyor diyor. Ben dolabımdan neredeyse tayt haricinde hiçbir şey kullanamadım o yüzden diyebilirim. Artık böyle şiştiğim dönemden bahsettiğimde. E, çünkü kendimi güzel de hissetmedim. Çünkü bu aslında gebelik tekstilini yaparken o kadar güzel düşünmüşler ki. Mesela omuz kısmınız small'sa small'a göre yapılmış. Şuradan sonrası e, normalde değil mi ya düzünüyor? Böyle hafif çan getirmişler. Böylelikle ne oluyor? Göbeğinizi böyle daha hoş gösteren, işte belinizi daha derli toplu gösteren, nasıl anlatayım size? Yani giydiğinizde sizin de kendinizi iyi hissettiğiniz ve dışarıdan bakıldığında da ya hiç hamile gibi durmuyorsun, işte ay ne güzel yakışmış denecek bir şey sunuyor size. O yüzden de ben çok sevdim L C W iki ve Defacto'nun hamilelik şeylerini, e, kıyafetlerini. Ben online hep alışveriş ettim bu arada. Çünkü gidebilecek bir yerim yok. Pandeminin ortasında hamile kaldım ettim. Bir yerlere gidip de zaten her yer kapalıydı. O da ayrı ama online alışverişlerimde de hiçbir sıkıntı yaşamadım açıkça söylemek gerekirse. Ee, zaten bence mağazalarda da çok daha zor bulunuyor bu arada. Aklınızda olsun. Ben yani mağazaya bir iki kere böyle bir gittim. Mağazaya üç tane bir şey koymuşlar göstermelik. O kadar. O yüzden bunları e, online'dan sipariş vermek, beğenmezseniz de hemen yollayabiliyorsunuz. Yani en kötü mesela kafanızda kalırsa ay bana otuz altı mı olur, otuz sekiz mi olur, ikisini de sipariş verirsiniz. Birini fıt diye geri de gönderebilirsiniz. E, iade alırken de hiçbir sıkıntı yaşamadılar. İade ettiklerim de oldu. Böyle bir aklınızda olsun. Bunların dışında en önemli bence olanlardan bir diğer şeyi bu hamilelik alışverişinde iç çamaşırı olduğunu düşünüyorum. Ee, yani hamile kaldığınızı öğrendiniz ettiniz. Evet, belli bir süre kendi e, iç çamaşırlarınızı kullanabiliyorsunuz ama en kısa sürede e, yani kıyafetlerden bile önce onlarda bir değişikliğe gitmek zorunda kalabiliyor insan, çünkü daha fazla konfora ihtiyaç duyuyor. E, valla hamile kilodu diye bir şey varmış arkadaşlar. Belki siz de yeni hamileyseniz ve ilk defa benden duyuyor olabilirsiniz. Ben bundan önce hiç duymamıştım. Böyle bir şeyin olduğunu bile bilmiyordum. Trendyol'da, orada burada her yerde var. Çok da böyle aşırı para vermeye şuna buna gerektiren bir şey de değil bence.
Çok güzel görünen bir <laughs> şey de değil bence ama yapabilecek bir şeyiniz yok konforunuz için. Daha böyle karnınızı toplayan, canınızı acıtmayan, e, kumaşının daha penye olduğu, dikişlerinin daha böyle e, canınızı acıtmadığı, hakikaten acayip kullanışlı. E, tavsiye ederim. Ben Trendyol'dan aldım. Hiç buralarda, bizim burada zaten öyle çok iç hani çamaşırcı şeycisi yok. Örnek veriyorum Penti şu bu var marka olanlar ama bir de böyle normal olur ya iç çamaşırcılar. Buralarda öyle bir şey olmadığı için ben Trendyol'dan aldım. Çok da memnun kaldım. Bir paket içinde altı tane falan oluyor ediyor. Yani çok uzun sürede işinizi görüyor. Bence kesinlikle bir hamile külodu edinin. Ee, hem karnınız hem işte kendinizin rahatlığı için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri de arkadaşlar e, hamile sütyeni. Ay ay, en büyük dert, en büyük para harcadığım yer olabilir. Çünkü dediğim gibi en başta e, vücudunuzla ilgili değişimler, hani böyle karnınız çıkacak mı çıkacak zannediyorsunuz ama ilk değişiklik göğsünüzde ve kalçanızda oluyor. E, daha kar, karnınızın çıkmasına dünyalar varken sizin en büyük, dışarıdan belki çok fark edilmese ki bence ediliyor. İlk iki değişiklik burada oluyor. İşte bu süreçte de e, ben çok deneme yanılma yaptım. Hala yanılıyorum ve yapamıyorum. İşte şey oluyorsunuz, ay sütyenlerim galiba küçük geliyor, dur bir beden büyüğünü alayım diyorsunuz ya, almayın. Yazık günah paranıza. Çünkü e, şey yapmanız lazım <laughs> aslında, yani konforunuzu da düşünerek bir tık hareket etmeniz gerekiyor sütyen seçiminde. Ee, başlarda bunu çok anlamasanız da işte mesela bir büyük bedenini aldınız ettiniz ya, zaten göğsünüz de büyüyor. Siz bir de gittiniz bir büyük bedenini aldınız. Ee, çok böyle bir dakika ne oluyor ya karmaşasına girebiliyorsunuz. Peki ne tercih etmelisiniz? Ya Aysel illa emzirme sütyenimi almalıyım diye düşünüyorsanız, yani ben öyle yaptım. Her yerde öyle yazıyordu diye. Kimse de bana çıkıp ya gerek yok. Kim bana bunu diyecek de, yani benim gibi dediğim, yani araştırırken işte bir yerlerde böyle yazmadığı için aa hemen kesin gidin işte yok süt yollarınıza bilmem ne olur şunu takarsanız, bunu yaparsanız bir şey olur diye korkutucu korkutucu şeyler yazdığı için emzirme sütyeni kullandım ama yani o da böyle açıkçası çok şart mı emin değilim daha hamileliğin başında. Çünkü tişörtün altında, elbisenin altında zaten çok rahat edebileceğiniz bir ürün değil bence. Ee, bu noktada da zaten emzirmiyorsunuz da daha. Dur bakalım bir dokuz ay geçsin, bebeğiniz olduğunda zaten onlar olacak edecek. Peki ne kullanmalısınız? Benim tavsiyem şu şekilde. Birçok tavsiye de bu şekilde. Ee, Demiri olmayan, aşırı böyle yok işte push-up'tır, şudur budur bilmem nedir, sıkıştırdılar, şunlar bunlar olmayan e, penye mümkünse ya da böyle daha yumuşak bir malzemeden e, sizi rahat ettirebilecek, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir ürün kullanmak. E, bu noktada birazcık şu da sıkıntı aslında, ölçü kısmı da sıkıntı. Göğsünüzün artık bir beden mi büyüdü, iki beden mi büyüdü, sırtınız mı büyüdü, neresi büyüdü kısmı. Eğer şansınız varsa gidip bir ölçü aldırın. Şansınız yoksa evde kendiniz de ölçebilirsiniz. Ee, ama birazcık deneme yanılmayla ilerlediğini düşünüyorum. Bunun en rahat ettiğinizi bulmak için. Ee, size tavsiye edebileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Keşke olsaydı yani. Ee, <laughs> düşünüyorum şu an gerçekten yok. Çünkü ben de benim de en böyle e, şeyde kaldığım durum bu. Bir türlü bulamadım ya da herhangi bir yerde ne. Bu arada tavsiye edilen birçok şey aldım. Onu da ben size söyleyeyim. Yani bu internette ilk araştırdığınızda bulduğunuz ve tavsiye edilen işte o emzirme sütyenleri, penyeler, şunlar bunlar. Ben onlardan memnun kalmadım. Eğer bunu soruyu, bu buysa kafanızdaki soru, neden memnun kalmadım? Tişört içinde düzgün durmuyor. Eee göğüs, yani hiçbir şeyin içinde düzgün durmuyor şey olarak baktığınızda. Amacımız Aysel düzgün durmak değil zaten, konfor diyorsanız okey alın, hiçbir sıkıntı yok. Ama böyle yazın elbise içinde, tişört içinde yok Aysel ya, bir tık senin dediğin gibi ben de düşünüyorum. Daha düzgün dursun bir şeyler diyorsanız valla size dediğim gibi Penti'ye bir bakın derim. Penti de böyle işte telsiz bilmem nesiz olanlara bir de çok para harcamayın derim. En başta en azından, yani şöyle denediyseniz, baktıysanız ve yüzde yüz eminseniz aa bu benim tamam ya diyorsanız tabii ki de alın ama e, iki ay sonra tekrar bir değişiklik gösterebilirsiniz. E, altı ayın sonunda tekrar gösterebilirsiniz ama ben buna dünya para vermişim şimdi niye olmuyor diye üzülmeyin diye ben size bunu önden önden söylüyorum. Bir de size bununla ilgili şey diyoruz, yani şeyi verebilirim, tavsiyesi verebilirim. Bu e, yani şey uymuyor işte diyorum ya, vücudunuzun şekli o kadar değişiyor ki. Normalde kullandığınız sütyenin bir üst bedenini <laughs> aldığınızda bir tarafı uyuyorsa bir tarafı uymuyor. O noktada da işte işinizi şeyler görebilir. Bu ek kopçalar var ya. Ek kopçalarla hatta uzun bir süre evdeki kendi rahat sütyenlerinizi bile kullanmaya devam edebilirsiniz. Ya da aldığınız sütyenin sizi sıkan kısmı e, sırt kısmı ise onu da çözebilirsiniz. Ee, hazır her yer açıldı. Yani ben bu videoyu yayınlarken de her yerin açık olacağını düşünüyorum. Vallahi gidip deneyip bakın alın. Ee, ama böyle önerenler varsa Aysel, Aysel bulamamış bunu ama bakın ben şunu kullandım hamileliğimde çok da işe yaradı diyen varsa Allah aşkına yorumlara <laughs> yazsın ve hepimizi aydınlatsın. Çünkü e, benim hakikaten en işin içinden çıkamadığım kısım bu oldu kıyafette.
Geldik bir videonun daha sonuna. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Ee, ben kendi deneyimlerimi paylaşarak size nacizane fikir vermek istedim. Bugün ilk hamile kalan arkadaşlarıma da böyle verdiğim ilk tavsiyeler bunlar. Ee, sizlerin de işine yarayacağını umuyorum. Umarım yani yarar. Ben yandım, siz yanmayın. Ben çok para harcadım, siz para harcamayın. Birazcık daha böyle temkinli gidin isterim. Ee, kendinize çok iyi bakın efendim. Haftaya görüşürüz.